Evet. Herkese merhaba. Bugün e, yeni aldığım led sinyal lambalarını inceleyeceğiz. Lambalar bunlar. Odaklarsa. Evet, bu. yüz kırk dört ledli. E, beyaz vardı, o yüzden beyaz aldım maalesef ama. Ve ben bu benim aldığımda gerek yok ama normalde şöyle bir şey kullanılıyor. Bundan da aldım ben. İleride başka bir lamba kullanırsam diye. Bunun bir ucu, evet, bir, bir direnç var. Bu direnç paralel olarak böyle iki soket ayrılıyor. Yani bizim e, bir yeri keserek falan yapmamız gerekmiyor. Ampulün girdiği yeri buraya takıyoruz. Arabanın farına da buraya takıyoruz ve boom. İşimiz bitmiş oluyor. Böyle bir parça var. Şimdi ben uygulanışı göstereyim size biraz. Kamerayı elime alayım. Ben ses yalıtımı yapacağım için arabayı sökmüştüm baya. O yüzden böyle. Sinyalimize taktık. Ee, sinyalimizi yerine oturtturalım hatta. Şöyle. Bakalım dışarıdan nasıl duruyor. Vallahi füze gibi duruyor. Honda Jazz'ın neredeyse bir santim uzun olsa şeyine değecekmiş farına. Ee, şunlar da benim geri için kullandıklarım. Bunları da takacağım. Acayip bir aydınlatması var. Burada klasik halojenlerimiz var. Hemen bir dörtlü yakalım. Şöyle. E, bu hyper, hyper flash e, sıkıntısı ya yapmıyor. Bunu da şöyle gösterebilirim. Şu an led olan taraftayız. Gördüğünüz gibi. Şu an normal taraftayız. Yani hyper flash sıkıntısı yaratmıyor. Gerilere de takıp e, size akşam videosunda bu videonun sonuna ekleyeceğim. Tamam.
<coughs> Ürün.